Evet sayın seyirciler, güzel bir ODTÜ gününden, güzel bir METU LEAGUE gününden herkese merhabalar. 5.30-6.30 maçıyla beraberiz. Telsiz FC MAK United maçı. Ben spikeriniz Batuhan. Bugün kıymetli yorumcum Ege Taşer'le beraberiz. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk hocam. Başlangıçta ufak bir düzeltme, maç 6.30-7.30 maçı. Böyle ufak hatalar olabilir, sorun değil.
6.30-7.30 muydu? Çok pardon hocam. Ufak bir hatamız olmuş. Dil sürçmesi diyelim. Hemen kadroları sayalım. MAK United'da kadrolar 33 numara Ömer, 24 numara Samet, 4 numara Emir, 40 numara Ahmet, 13 numara Tuna, 35 numara Barış ve kalede Ümit görev yapacak. Sağ tarafta yeşil formalılar Telsiz FC 19 numara Nurullah, 15 numara Anıl, 14 numara Yunus, 22 numara Cemalettin, 5 numara Kutlay, 13 numara Onuran ve kalede Hikmet görev yapacak ve maç başladı. Keyifli, güzel bir maç olur umarım. Maça MAK United başladı ve top direkt olarak dışarıya gidiyordu. Kaleci aldı. Anıl'a kadar geldi. Anıl'dan şimdi Nurullah. Nurullah baskı var. Hocam çok fiziksel mücadeleyle başladı maç.
Evet. Gerçekten dişe diş, kana kan, göze göz bir mücadele.
Orta sahada kıran kırana mücadele ediyor iki takım da.
Bu maçın kazananı ikili mücadeleleri kazanan belirleyecek.
Evet hocam. Şimdi bir uzun top savunma arkasına doğru. Kafa ve gol!
Müthiş bir gol.
İnanılmaz bir gol! Gerçekten mükemmel bir gol attı MAK United. Ömer'in golü. Savunmada inanılmaz bir pas. Zannedersem Tuna'dan, yanlış görmediysem. Maç çok hızlı başladı. Evet, Nurullah bıraktı. Anıl vuracak sanırım. Anıl baktı kaleye. Anıl yerden. İyi düşünce. Sekti. İnanılmaz. Kutlay kale önünde. İyi kontrol edebilse gol olması içten bile değildi ama kötü kontrol etti. Ve şimdi bir kontratak fırsatı. Sekti top. Barış vurdu. Bir kornerde MAK United'da
Az önceki gol geri dönüşün ateşini yakabilirdi.
yakabilirdi.
Telsiz FC için şanssız bir an.
Bu arada dışarıya çevirdi. Bir şut. Direkten döndü. İnanılmaz vurdu Tuna. Direkten döndü. Şimdi bir kontratak. Yunus. Yunus döndü. Yunus çok müsait pozisyonda Anıl. Pas bekliyordu ama onu tercih etmedi. Kendisi vurdu. Topu out'a yolladı. Tuna. Tuna'nın pası. El beklentisi var Ömer'de. Hakem oyna dedi. Hakem oyuna devam dedi. Ahmet. Ahmet'ten inanılmaz bir hata. Nurullah'ın pası. Karşı karşıya gol.
Son dakikalarda gerçekten baskıyı arttırdı.
Son dakikalarda artan baskısı Telsiz FC'nin golü getirdi. Nurullah'ın asistinde Kutlay bu pozisyonları affetmez. Gerçekten Ahmet'in savunmada hiç yapılmayacak bir yerdeki hatası pahalıya mal oldu MAK United adına ve skora denge geldi. Şimdi Ömer. Ömer'in pası Cemalettin girdi. Hikmet rahat bir şekilde aldı topu. Hikmet'ten Onurhan'a. Onuran kötü kontrol etti başta. Onuran hata olabilir ve hata geldi Ömer. Kaleyi gördü. Seken top. Bomboş kale ve gol. Bir kritik hatada Telsiz FC savunmasında arka arkaya hatalar. İki savunmada da inanılmaz basit bir gol yedi. Nurullah baktı. Nurullah vurdu, barajdan sekti top. Yunus. Yunus da denedi. Seken top içeride bir şut. Ümit çıkardı. Ümit çok net pozisyon kaçtı Telsiz FC adına. Şimdi şu an değil mi? Aynen. Şimdi topu aldı. Top kaybı gelecek mi?
Biraz daha
Evet. Emir'de kaldı. Emir. Emir zorladı. Emir fiziksel mücadele ama Cemalettin bırakmadı. Bu arada el beklentisi var.
el itirazları ben de öyle gördüm hocam.
Ve penaltı mı diye bakıyorum.
Penaltı.
Ve evet, penaltı. MAK United penaltı kazandı. Orada Yunus'un eline değdi zannedersem hocam.
Doğrudur.
Çok büyük bir fırsat. İki farklı öne geçmek için MAK United adına. Barış geldi. Barış. Barış vurdu, gol. Ve bu golle beraber ilk yarının son düdüğü geldi. 3-1'lik MAK United üstünlüğü var ilk yarıda. Barış aslında çok da iyi bir penaltı atmamasına rağmen Hikmet müdahale etti ama yeterli olmadı. Başarılı değil. Şimdi bu arada bir hata daha geldi. Barış. Barış.
Hakem gerçekten o müdahaleyi görmedi.
Evet, bana göre de fauldü. Ama Barış bulamadı bu arada, inanılmaz bir hata. Kutlay. Seken top. Nurullah vurdu, Ümit ve gol. Gol gol gol. Nurullah çok sert vurdu topa. Ümit'in büyük hatası.
Fiziksel mücadeleyi gerçekten.
Nurullah orada çok iyi kullandı fiziğini. Hakem devam ettirmişti oyunu.
Hocam hakem biraz sertliğe izin veriyor diyebilir miyiz?
Hakem sertliğe izin veren bir hakem gerçekten. Tuna. Tuna yine ayak dışıyla şişirme. Emir ve Derin mücadelesi. Emir vurdu kafayı. Cemalettin.
Topu ayağına alan isim Anıl. Anıl'a baskı Ömer'den. Anıl mükemmel döndü. Anıl. Anıl ikinci hareket yapamadı Samet. Samet yerden. Emir. Emir'den de iyi pas. İçeriye. Kale boş ve gol. Mükemmel bir gol attı MAK United.
Çok iyi geldiler hocam.
Çok organize.
Çok iyi geldiler gerçekten.
Çok doğru paslarla geldi. Barış adeta yine boş kaleye yuvarladı diyebiliriz topu. Eren ne yapacak? Eren. Eren vurdu. Samet'ten sekti top. Samet mükemmel bir pas topukla. Barış birebir yakaladı. Barış. Barış geçti. Barış vurdu, gol.
Tamamen bireysel yetenek kokan bir gol hocam.
Barış resmen tek başına gol attı diyebiliriz. Samet'in çok şık pası, çok şık asisti topukla. Barış'tan da gerçekten mükemmel bir gol geldi hocam. Barış maça damga vuran isimlerden birisi oldu. Çok güzel bir gol daha. Tuna'nın pası. Orada bir ikili mücadele var. Emir'de kalır mı? Emir. Evet, mücadele devam ediyor. İçeri çevrilen top, boş kale ve gol. Barış'ın asisti. Ömer'in golü. Bu sefer roller değişti. Bomboş kale. Ömer ikinci kere de boş kale kaçırmam dedi.
Umut Kasap'ın attığı bir gole gönderme olabilirdi.
Evet, bugün Ot Tüfek maçında gerçekten atılan mucizevi gole bir nazire olabilirdi.
Bir göz kırpardı.
Ama olmadı maalesef. Şimdi bir uzun top. Kafayı vuran Tuna. Tuna'nın bu arada inanılmaz bir yere sekti top. Barış vurdu, gol! İnanılmaz bir boşluk Telsiz savunmasında. Yani hocam Barış bu kadar boş bırakılacak bir adam değil. Gerçekten
Tuna'nın da ikinci asisti hocam. Geriden gerçekten bugün defansın en ofansif oyuncusu.
Tuna da bu arada bir hata daha mı? Ama Nurullah aldı bu sefer. Nurullah. Şimdi Derin. Derinden Kutay'a. Kutay. Nurullah. Nurullah.
Şık hareketler.
Nurullah'tan iki şık hareket arka arkaya. Anıl içeriye doldurdu. Yine Tuna. Tekrar Nurullah. Kaleyi görmek istedi. Kutay. Kutay bomboş. Çok iyi pas. Eren ve gol. 7-4 sanırım beyler. 7-4 diye biliyorum. Eren'in golü. Eren bomboş kaldı. Eren aldı. Eren'den çok kritik bir yerde top kaybı. Taha. Taha getirdi topu. Taha çekti. Pası verdi. Barış. Barış çekmek istiyor. Cemalettin karşısında Barış. Gerilerden destek. Bir şut. Ömer'den dışarıya gitti ve bu şutla beraber de maçın son düdüğü geldi. Yanlış saymadıysak 8-4 ya da 7-4 bitti.
Keyifli bir maçtı hocam. Bu maçın anlatımında sizlerle beraberdik. Ben spikeriniz Batuhan, kıymetli yorumcum Ege Taşer'le beraber. Hocam maçla alakalı son düşüncelerini alalım ve kaydı sonlandıralım istersen.
Hocam MAK United bence hak ettiği bir galibiyet aldı.
Bence de hak ettiği bir galibiyet aldı. İki takım arasındaki fark belliydi.
Oldukça organize ataklarla geldiler. Telsiz FC bir yerde maçı yakalamaya yaklaştı ama MAK United izin vermedi.
Hocam çok teşekkürler. Herkese iyi hafta sonları, iyi cumartesiler dileyelim.
Ben teşekkür ederim.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.